Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin Bangladeş'te imzaladığı Siper Hava Savunma Sistemi Anlaşması'nın yankıları sürmeye devam ediyor. Siper Anlaşması'nı çığır açıcı olarak niteleyen Hint basını analistlere dayandırdığı haberinde, Türkiye'nin anlaşmasının Hindistan için yeni stratejik bir baş ağrısı olacağını yazdı. Hindistan merkezli The Week dergisi, Türkiye'nin Bangladeş ile yaptığı Siper Hava Savunma Sistemi Anlaşması'nı konu alan bir analiz yayımladı. Analizde Türkiye'nin Bangladeş'te yaptığı silah anlaşmasının Hindistan için istenmeyen bir tehdit oluşturduğu ifade edildi. Türkiye'nin Bangladeş ile yaptığı anlaşmayı çığır açıcı olarak nitelendiren Hint basını, analiste dayandırdığı haberinde, Türkiye'nin Bangladeş'e siper uzun menzilli hava savunma sistemi satacağı çığır açıcı savunma anlaşmasının Hindistan için stratejik bir baş ağrısı olacağını iddia ediliyor ifadelerine yer verdi. Bangladeş'in Türkiye ile imzaladığı anlaşmayla yakın komşuları Çin ve Hindistan'dan uzaklaştığını ifade edildi. Ayrıca Türkiye'nin anlaşma ile gücünü gösterdiği belirtildi. Analizde, Dakka'daki Daffodil Uluslararası Üniversitesi'nde misafir öğretim görevlisi ve Bangladeşli analist M D Obaidullah'ın Türkiye'nin anlaşmayı imzalama kararının Hindistan için yeni ve istenmeyen bir stratejik baş ağrısı olduğunu söylediği aktarıldı. Obaidullah'ın Asia Times'ta yayınlanan bir makalesine yer verilen analizde, Bangladeş'in silah anlaşmasını yapmasının nedenin Myanmar'da süren iç savaşın sınır ötesine sıçraması olduğu savunuldu. Türkiye'nin söz konusu anlaşmayı Hindistan'ı köşeye sıkıştıracak bir hamle olarak nitelendirmesini yakın markaga alan Hint basını, Bangladeş'in daha önce envanterine Bayraktar T B iki SİHA'lar, T R G üç yüz füze sistemleri, Cobra zırhlı araçlar ve Boran obüsleri gibi Türk savunma ürünlerini kattığını duyurdu dedi. Analizin son kısmında ise Türk basınında çıkan haberler yer verildi. Haberlerde, Türkiye'nin hava kalkanı inşa ettiğine ilişkin ifadelere dikkat çekildi. Söz konusu durumu yakın takibe alan Amerika Birleşik Devletleri merkezli açık kaynaklı istihbarat ağı Ronclad ise Türkiye'nin Bangladeş'e siper hava savunma sistemi satışını onaylamasıyla Hindistan'da büyük tehdit alarmı oluştu yorumunda bulundu.